Adalar denizinden Altayların daha ötesine kadar bütün Türk gençliğine. Yer bulmasın gönlünde ne ihtiras ne haset. Sen bütün varlığınla yurdumuzun malısın. Sen bir insan değilsin, ne kemiksin ne de et. Tunçtan bir heykel gibi ebedi kalmalısın. Istırap çek, inleme, ses çıkarmadan aşın. Bir damlacık aksa da bir acizdir gözyaşın. Yarı yolda ölse de en yürekten yoldaşın, tek başına dileğe doğru at salmalısın. Ezilmekten çekinme, gerilmekten sakın. İradenle olmalı, bütün uzaklar yakın. Dolu dizgin yaparken ülkene doğru akın, ateşe atılmalı, denize dalmalısın. Ölümlerden sakınma, meyus olmaktan utan. Bir kere düşün, nedir seni dünyada tutan? Mefkuresinden başka her varlığı unutan, kahramanlar gibi sen ebedi kalmalısın. Sen ne elde ve dilde gezen billur bir sağarak, ne de sıskı bir göğse takılan bir çiçeksin. Senin de bu dünyada nasibin var, savaşmak, kayalarla güreşip dağlarda öleceksin. Yoldaşlık ederekten gökte güneşle ayla, aşarsın tepe ırmak, yürürsün ova yayla. Hayatı ne biçimde geldinse bir borayla, daha sert bir kasırga içinde biteceksin. Kızıl elma uğrunda kılıç çekince kınından, bahtiyarlık denen şey artık geçmez yakından. Mesut olup gülmeyi sök, çıkar hatırından, belki öldükten sonra bir parça güleceksin. Yüz paralık kurşunla gider hayat dediğin, Tanrı yolu uzaktır, erken kalk sıkı giyin. Yazık bütün ömrünce o kadar özlediğin, güzel kızıl elmana varmadan öleceksin. Belki bir gün çöllerde kaybedersin eşini. Belki bir gün ağlarsın kaçtı diye karına. Işıksız kulübende boranın esişini dinleyerek çıkarsın bir ümitsiz yarına. Gün olur ki mertliğin uğrar kahpe bir hınca, namert bir el arkandan seni vurur kadınca. Bir gün sabrın tükenir silahını kapınca, haykırarak çıkarsın yurdunun dağlarına. Hayatın kamçısıyla sızar derinden kanlar. Senin büyük derdinden başkaları ne anlar? Vicdanını Paris'e, Moskova'ya satanlar küfür diye bakarlar senin dualarına. Hey arkadaş, bu yolda ben de coşkun bir selim. Beraberiz seninle, işte elin de elim. Seninle bu hayatın gel beraber gülelim, ölümüne gamına, tipisine karına. Atandan kalmış olan kılıcı iyi bile, onu bütün gücünle vuracaksın çağında. Savaş! Bunun tadını ey Türk sen bulamazsın. Ne sevgili yanında, ne baba ocağında. Savaşmaktan kaçınır kim varsa alnı kara. Kan dökmeyi bilenler hükmeder topraklara. Kazanmanın sırrını bilmiyorsan git ara, Çanakkale ufkunda, Sakarya toprağında.
Siyasette muhabbet, hepsi yalan palavra. Doğru sözü Kültegin kitabesinde ara. Lenin'den bahsederse karşında bir maskara, bir tebessüm belirsin sadece dudağında. Yatağında ölmeyi hatırından sök, çıkar. Döşeğin kara toprak, yorganındır belki kar. Sen gurbette kalırsan ben ölürsem ne çıkar? Ruhlarımız buluşur elbet Tanrı dağında. Mukadderat isterse seni yoldan çevirsin. Sen hele bu yollarda yıpranarak aşında. Varsın bütün ömrünce bir an nasip olmasın, yorgunluğunu gidermek serin bir su başında. Bir gülüşten ne çıkar, ne çıkar ağlamaktan. Kullar kancıklık eder, bela bulursun haktan. Gün olur ki bir yudum su ararsın bataktan, gün olur ki bir tutam tuz bulunmaz aşında. Bir çığ gibi yürürsün, bir lahza durmaksızın, bir ilahi kaynaktan geliyor çünkü hızın. Duygular ölmüştür tapınılan bir kızın, bir füsun bulamazsın gözlerinde, kaşında. Istırabı kanına kat da göz kırpmadan iç. Varsın gülsün ardından ne çıkar bir iki piç. Bu varlık dünyasında yalnız senin hiç mi hiç bir şeyin olmayacak hatta mezar taşında. Vaktiyle bir atsız varmış, var olsun.
Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun!